Herkese yine yeniden İsviçre'den selamlar. Sizlere daha önce İsviçre'nin dağlarını, vadilerini, doğal güzelliklerini gösterdiğimiz videolar çekmiştik. Şimdi de size İsviçre'nin en güzel şehirlerinden biri olan Bern'i göstermeye geldik. İsviçre'nin resmi olarak bir başkenti yok ama Bern İsviçre'nin başkenti olarak kabul ediliyor. Bu şehirde yaklaşık yüz otuz bin kişi yaşıyor ve Almanca'nın bu yöreye özgü bir lehçesi konuşuluyor burada. Hazırsanız Bern şehrini birlikte keşfetmeye başlayalım.
Bern'in içinden tertemiz masmavi bir nehir geçiyor. İsmi Aare Nehri. Aare Nehri İsviçre'de bir buzuldan doğuyor. E, Thun ve Brienz Gölü'nden geçip e, Bern'den daha sonra da Almanya sınırında Ren Nehri'ne bağlanıyor. Yani İsviçre'de doğuyor, İsviçre'de de bitiyor. Uzunluğu ise iki yüz doksan beş kilometre. Bir buzuldan doğduğu için de bu efsane renge sahip. Aare Nehri Bern'den geçerken keskin bir kıvrım yapıyor. O kıvrımın oluştuğu yer de bir yarımadayı andırıyor. O yarımada işte Bern'in eski şehrinin bulunduğu yer e, ve bin dokuz yüz seksen üçten beri de UNESCO Dünya Mirası listesinde. Yani bir buzuldan doğmuş tertemiz bir nehir var ve o nehir Bern'in eski şehrini çevreliyor. O yüzden bu şehre biraz yukarıdan bakınca efsane bir görüntüsü var. Size hem Aare Nehri'ni hem de Bern'in eski şehrini bol bol göstereceğiz, anlatacağız bu videoda. Bern'in eski şehrindeyiz şimdi. Arkamızda gördüğünüz yapı önceden şehir kapısı olarak kullanılıyormuş. Günümüzde ise saat kulesi. Şehrin en ünlü yapılarının başında geliyor. İnsanlar Bern'e geldiği zaman bu saat kulesini seyretmeye geliyorlar. İsterseniz yukarıya çıkıp saat mekanizmasını görebilirsiniz ve oradan şehri de yüksekten izleyebilirsiniz. Ama insanların çoğunun buraya gelme sebebi saatin üstüne çıkmak ya da oradan şehri izlemek değil, saatin kendisini izlemek. Çünkü her saat başında ufak minik bir gösteri oluyor burada. Çok abartmaya gerek yok. Böyle nerede izlerseniz herkes saat kulesine gidin, saat başında gösteriyi izleyin diyor ama çok kısa sürüyor, çok minik bir gösteri. Sonunda da herkes aa bu muymuş, bunun için mi bekledik vesaire diyorlar. Çok büyük de bir kalabalık oluşuyor önünde o gösteri için. Sizin bilginiz olsun. Kaçırırsanız bu videoda gördüklerinizden daha fazlasını kaçırmamış olacaksınız. O yüzden çok da üzülmeyin.
Bern'de yürürken arkamda gördüğünüz gibi çeşmelerden sıklıkla görmeniz çok mümkün. Çünkü bu tarz çeşmelerden Bern'in eski şehrinde yaklaşık yüz adet varmış. Bu çeşmelerin üzerinde şehrin kültürünü ve tarihini yansıtan bazı figürler var, heykeller var. Böyle güzel tatlı bir hava katıyor şehre. Aynı zamanda da bu çeşmelerden akan sular aslında temiz su ve içilebilir su. Dolayısıyla Bern'de susuz kalma ihtimaliniz neredeyse yok.
Arkamda gördüğünüz yapı Bern Katedrali. Yapımına bin dört yüzlü yıllarda başlanıyor. Sonradan yeni yapılar eklene eklene bin sekiz yüz doksan üçte tamamlanıyor. İsviçre'nin en yüksek katedrali yüz metre yüksekliğinde bu katedral. Bu arada İsviçre nüfusunun yüzde elli altısı Hristiyan sadece. yüzde otuz beşi hiçbir dine inanmıyor. yüzde altısı Müslüman, geri kalan yüzde üçü de diğer dinlere inanıyor. Kiliseyi ziyaret etmek isterseniz içeri girip ücretsiz bir şekilde ziyaret edebilirsiniz. İsterseniz kulesine de çıkabilirsiniz. Onun için de altı frank ödemeniz gerekiyor. Şehrin ve nehrin güzel bir görüntüsü var yukarıdan. Kilisenin hemen yanında ise bir teras var. Biraz yüksekten yine nehri görebiliyorsunuz. Biz o terasa da götüreceğiz sizi. Gelin şimdi kilisenin içine bakalım kısaca. Sonradan da terasa bakalım. Kilisenin önündeki meydan da bayağı tatlı bir meydan. Buradaki kırmızı sandalyelere oturup kiliseyi seyredebiliyorsunuz. Bir kafenin vesaire değil bu sandalyeler. Böyle istediğiniz yere çekip oturabiliyorsunuz. Biz de biraz önce burada oturup kiliseyi seyrettik buradan. Meydanı, insanları da seyrettik. Böyle güzel bir meydanda kilise. Bu meydan, burası kilise, burası da terasa geçiş. Şimdi bir de terasa bakalım. Bu terası çok beğendik biz. E, nehri çok güzel bir manzarayla izleyebiliyorsunuz çünkü. Aynı zamanda burada eğer oturmak isterseniz birkaç tane ufak kafe de var. O kafelerin masalarında, sandalyelerinde oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Kafede oturmak istemiyorsunuz, banklar var. Banklarda oturabilirsiniz. Ufak böyle bir yeşillik alan da yapmışlar. Zaten ağaçlıklı bir yer. Manzaranız da var. Daha ne istersiniz? Gerçekten biz burayı bayağı beğendik. Kiliseye gelmeseniz bile buraya bizce kesinlikle gelmelisiniz. Şuradaki evleri çok beğendik. Böyle bir üç dört seviye. Burada ilk bahçesi var.
Aşağıda başka bir katı var. Şurada başka bir bahçesi var. Aşağıda başka bir bahçesi var. Böyle çok güzel geldi gözümüze. Hemen bakın aşağıdaki şu evin bahçesine de sandalyeleri atmışlar. Tam gözükmüyor buradan. Üst bahçesi burası. Evin kendisi de burası. Evet, karşıda gördükleri yerde şu şekilde nehri biraz görüyorlar. Şimdi size çok az videoda denk geldiğim bir şey göstereceğim. Bu yerde böyle paralar var, madeni paralar. Burası kiliseye giden bir sokak. Eğer bu madeni paraları böyle almaya çalışırsanız, eğilirseniz ya da işte üstüne bastırırsanız, tam olarak nasıl bilmiyorum. Şu yukarıda bir tane boru var, o sizi ıslatıyormuş. Yani bir şaka gibi bir nevi. Bunu denemeye geldik. Çok az yerde gördüm bundan bahsedildiğini. Bir şekilde bulmaya çalıştık, bulduk. Hatta Google Maps'te gezerek sokaklardan bu evi buldum. Çünkü böyle çatısı tanınır. Yeşil zemin üstünde kırmızı eller var. Ama şu an denedik, çalışmıyor. Yani ıslanamadık buradaki paraları almaya çalışırken. Ama yağmur yağmaya başladı ya da onu mu tetikliyordu acaba falan. Ee, siz belki denersiniz buraya gelirseniz. Bakın kilise hemen arkamda, benim sol tarafımda kalıyor. Ee, hemen bu yerde madeni paralar var. Evde hemen solumdaki bu yeşil zeminli kırmızı elli ev. Size anlattıktan sonra paraları yakından çekmeye gittim. Ve aslında su attı şuraya. Burçak denesene bir. Heh, heh, attı. Tamam Burçak attı, çekilebilirsin. Evet, ne yapmak gerekiyor? Tam basmak mı gerekiyor? Bassana biraz üstlerine. Evet, attı. Abi çok saçma. Biri geçerken tam bir eşek şakası.
Evet yani illa oraya eğilmene gerek yok ya. Çat diye üstüne su gelebilir ama Allah'tan çok az.
Evet, çok az su geliyor. Aa, bakın yaklaştım, geldi. Ne tetikliyor? Bir şey mi bakıyor sana oradan? Evet, yine geldi. Çok ilginç ya. Bunu ne tetikliyor? Şu an bak yaklaşıyorum. Paralara basmadım ve attı. Şurada bir yerde oluyor.
Burada bir yerde oluyor aynen. <laughs>
Yani böyle bir eşek şakası noktası var. Bir arkadaşınızı buradan yürütüp e, <laughs> bunu yapabilirsiniz ama denk getirebilir misiniz emin değiliz. Gerçekten tam olarak neden oluyor anlamadık. Bakın yine şu an attı ama paralara şu an basıyorum. Paralara basarken atmıyor. Geri çekildim. Biraz yaklaşıyorum. Evet, attı. Tam buradan yürürken atıyor valla. Şu an e, uzakta bir yerde duruyoruz. Ara ara bakın şu an yine attı. Ara ara atmaya devam ediyor. Biz anlamadık bunun tam olarak nasıl çalıştığını. Bakın kimse geçmiyor şu an aşağıdan. Bence bakın atıyor. Çok ilginç. Yağmurla birlikte suyu böyle mi o ev artık tahliye ediyor? Yağmurda mı çalışıyor? Gerçekten tam anlamadık.
Arkamda görmüş olduğunuz evin ikinci katında bin dokuz yüz üç ve bin dokuz yüz beş yılları arasında Albert Einstein ailesiyle beraber yaşamış. Einstein o dönemde İsviçre'de patent ofisinde memur olarak çalışıyormuş ve işi buluş başvurularını incelemekmiş, değerlendirmekmiş. O dönemde burada yaşarken ve memuriyetine devam ederken aynı zamanda izafiyet teorisi üzerine çalışmalarını da devam ettirmiş. Einstein'ın şu anda burada bulunan evini ziyaret etmeniz mümkün. Bu ev burada yaşadığı dönemdeki gibi dekore edilmiş ve aynı zamanda evin içinde Einstein'ın çalışmalarını ve hayatını anlatan küçük bir sergi de bulunuyor. İsterseniz evi ziyaret edebilirsiniz dediğim gibi. Giriş yedi frank. Şehrin her yerinde böyle pasajlar var. Ne deniyordu bunlara Eren? Bunların bir ismi vardı. İtalya'daki gibi aynı. Dolayısıyla şu an yağmur yağıyor mesela ama hiç ıslanmadan biz burada bu e, pasajın altında yürüyebiliyoruz.
Bu arada şu an çok merkezi bir yerde yürüyoruz. Bakın burada saat kulesi var. Ve pasajlarda hemen bu duvarların içi ya da şu karşı tarafta bu evlerin altı. İsviçre'de bir yerde yemek yemek gerçekten pahalı. Biz de az önce başka bir restorana gittik. Makarna yiyelim diye düşündük ama makarnalar otuz frank civarındaydı. Yani, e, bir makarnaya otuz küsür frank vermek istemediğimiz için, bir de o makarnalar domates soslu, fesleğenli falan yani. Hani içinde böyle protein vesaire de çok olmayanlar otuz küsür frank. E, biz de dedik ki başka bir yere gidelim. Bari bu kadar para vereceksek sağlam bir şeyler yiyelim. Şimdi The Beef diye bir restorana geldik. E, ben, e, bir tane ne söyledim? Rib eye söyledim. Burçak da antrikot söyledi. Cafe de Paris soslu. Şu an bunları yiyeceğiz. En azından, e, bir protein girsin, e, midemize. Bunun yüz gramı yirmi iki frank. Benim yediğimin iki yüz gram söyledim. kırk dört frank. Burçak'ın, e, antrikotu da otuz dokuz frank. Şimdi bir de yiyeyim. Nasıl olduğuna bakalım. Bir de Burçak'ın antrikotunun yanında patatesle salata da vardı. E, o şekilde şu an, e, yiyeceğiz yemeğimizi. Bakalım tadalım nasılmış tadı. Lezzetli. Aldım etin tadını. Et kesinlikle çok güzel. E, zaten Lauterbrunnen taraflarına gittiğimizde de ne zaman böyle hamburger yediysek ya da bir et tarzı bir şey yediysek her zaman çok beğendik. E, İsviçre'de etler gerçekten kaliteli ve lezzetli.
Şehirde ilginizi çekebilecek bir diğer kule ise arkamda bulunan Hapishane Kulesi. Adı üstünde belli bir zamana kadar, hatta bin sekiz yüz doksanlı yılların sonuna kadar hapishane olarak kullanılmış burası. Hemen önümde Saat Kulesi bulunuyor. Yani Saat Kulesi ile Hapishane Kulesi birbirine çok yakın. Arada bulunan cadde de Bern'deki ana caddelerden bir tanesi. Arkamdaki kule günümüzde çok farklı bir amaç için kullanılıyor. Ee, burada bir kurum güncel siyasi konular üzerine sergiler düzenliyormuş. Ya da mesela o konular hakkında tartışma ortamları yaratıyormuş. Yani insanlar buraya gelip güncel e, siyasi konularda ne konuşuluyorsa o konular üzerinde fikir alışverişi yapıyorlarmış. Bu teşvik ediliyormuş bu kurum tarafından ve insanların katılabileceği ortamlar yaratılıyormuş. Yani böyle anlamak çok kolay değil aslında çünkü e, dünya üzerinde benzer bir kurum var mı bilmiyorum. Türkiye'de yok diye biliyorum. Varsa da ben bilmiyorum. E, o yüzden anlamak biraz zor tam ne yaptıklarını ya da ne kadar efektif bir şey yaptıklarını. Uzaktan kulağa hoş geliyor ama yaptıkları şey. Bern'de Saat Kulesi ile birlikte görebileceğiniz diğer bir kule arkamdaki Hapishane Kulesi.
İsviçre'nin dört tane resmi dili var. Bu diller Almanca, Fransızca, İtalyanca ve Romanşça diye çok az konuşulan bir dil. Bu dillerden Almanca yüzde altmış iki oranında, Fransızca yüzde yirmi üç oranında, İtalyanca yüzde sekiz oranında konuşuluyor. Romanşça söylediğim gibi çok az bir kesim tarafından konuşuluyor. Oranı yüzde sıfır nokta beş.
Şu anda Parlamento Meydanı'nda parlamento binasının önüne geldik. İsviçre'de kararlar bu arkamda gördüğünüz binada alınıyor. Ee, size bu vesileyle İsviçre'de tüm dünyayı şaşırtan, duyduğunuzda hadi canım diyeceğiniz bazı bilgiler vereyim buradaki demokrasiyle alakalı aslında. İsviçre'de bir kere bizim alışık olduğumuz gibi tek bir lider yok. Yani tek bir başbakan ya da tek bir başkan yok. yedi kişilik bir konsey var ve her sene aralarından biri başa geçiyor ve aldığı ünvan eşitlerin arasında birinci diye Türkçe'ye çevrilebilir. Yani bayağı böyle minnoş bir ünvan alıyorlar aslında, böyle duyduğumuzda çok hoşumuza gitti bizim. E, bu kişiler farklı partilerden oluşuyor. Girdim web sitesinden, resmi web siteden tek tek baktım. Birçok partiden temsilci var bu yedi kişinin içinde. Bununla birlikte mesela diyelim anayasayı değiştirmek istedi hükümet. Anayasayı değiştirmek istedikleri an zorunlu referanduma gitmeleri gerekiyor. Yani halkın bu anayasa değişikliğini onaylaması gerekiyor. Diyelim ki halk kendisi anayasayı değiştirmek istedi. Bu sefer de on sekiz ay içerisinde yüz bin imza toplayabilirlerse referanduma götürebiliyorlar o anayasa maddesini. Yine bunun gibi başka bir örnek, bu sefer anayasa değil ama hükümet yeni bir kanun geçirdi. Eğer halk bunu kabul etmek istemezse yüz gün içerisinde elli bin oy topluyor ve yine e, o konu hakkında referanduma gidilebiliyor. Bu tarz çok fazla e, referandum olduğu için de bir İsviçreli yılda ortalama dört kere oy kullanıyormuş ve bu kullandığı dört oy sırasında on beş konu hakkında ortalama karar vermesi gerekiyormuş. Seçimlere katılım oranı ise yüzde kırk civarında. yirmi altı adet yapmışlar yerden fışkıran suları. İsviçre'nin yirmi altı kantonunu e, temsil ediyormuş. Yani İsviçre'nin yirmi altı kantonu var. Hemen burada parlamento binası. Burada da parlamento binası meydanı var.
Parlamento binasının içine girdiğiniz zaman böyle biraz önce katedralin yanında gittiğimiz gibi bir terasa çıkıyorsunuz. Yani burası aslında parlamento binasının içerisinde bulunduğu bahçe ve bu bahçeden, terastan çok güzel bir manzara var. Aynı katedralin yanındaki teras gibi. Biz burayı çok beğendik. Bizim için ekstra bir keşif oldu burası. Arkamda gördüğünüz sırada parlamento binasının içine giriş sırası. Normalde ücretsiz olarak buraya girebiliyormuşsunuz ama öncesinde rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Mesela biz buraya geldik ama önceden rezervasyon yaptırmadığımız için şu anda içeriye giremiyoruz. Bugün içinde tüm rezervasyonların dolu olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla binanın içini gezmek istiyorsanız önden rezervasyon yaptırın.
Şimdi parlamento binasının terasından bu zikzak yolu kullanacağız ve Aare Nehri'nin karşı tarafına geçeceğiz. Bern'in eski şehir tarafını bitirdik ve şimdi Aare Nehri'nin karşısına geçtik. Bu taraf daha yeşil bir alan. Hatta biraz yükseğe çıkıp o yeşil ağaçlı yollardan şehir manzarasını, nehir manzarasını da biraz yüksekten görebiliyorsunuz. Hem şehrin biraz daha yeşil tarafını görmüş olacaksınız hem de eski şehri karşıdan görmüş olacaksınız bu tarafa gelirseniz. Bu arada gelirken yine Aare Nehri'nin rengine, debisine, her şeyine hayran kaldık. Gerçekten çok yakışıyor şehre. Yüzen insanlar da gördük ya da bot üstünde giden insanlar da gördük. Hatta bir adamla konuştuk, bot kiralayan. Thun Gölü'nden sabah on gibi botu kiralıyorlarmış. Oradan buraya geliyormuşsunuz botla kendi başınıza. üç saat sürüyormuş hiç durmazsanız. Akşam altıda da en geç botu burada vermeniz gerekiyormuş. Yani bir yerlerde durursanız altıya kadar da vaktiniz var. Ama mesela hiç durmadınız, ondan bire kadar Thun Gölü'nden Bern'e geliyorsunuz. O da çok eğlenceli bir aktivite olabilir. İnşallah bir gün yapmak size de bize de kısmet olur.
Şimdi nehrin diğer tarafından yürüdük ve eski şehri görebileceğimiz yüksek bir noktaya geldik. Burası gözlem noktası olarak geçiyor. Şehri böyle çok yüksekten değil ama neredeyse aynı seviyeden görebiliyorsunuz. Çünkü eski şehirde yüksek bir konumda bulunuyor. Aare Nehri de size anlattığımız gibi şehri çevreliyor. Bu şehir bin iki yüzlü yıllarda kurulmuş. O dönem yapıların çoğu ahşaptanmış. bin dört yüz yılında da büyük bir yangın çıkmış. O yangında da altı yüz küsur ev, yapı yanmış. Öyle olunca da buradaki halk artık yavaş yavaş tahta evler inşa etmemeye başlamış ve yapılarda taş kullanmışlar. Bugün Bern şehrini gezerken özellikle eski şehirde hep taş yapılar göreceksiniz. Bunun sebebi bu. Şehrin böyle o taş yapılar sebebiyle belli bir rengi var. Hatta böyle meydanlara attıkları kırmızı sandalyeler ya da camlara koydukları kırmızı çiçekler o renkle böyle bir kontrast oluşturuyor ve güzel bir e, görüntü yaratıyor. E, Burası Aare Nehri'ni görmek için biraz daha yüksekten, aynı zamanda Aare Nehri'nin e, şehri çevrelediğini görmek için güzel bir nokta. Buraya gelebilirsiniz. Buradan şehri izleyebilirsiniz. Buraya gelirseniz biraz ileride başka gözlemleyebileceğiniz bir şey daha var. İlginç bir hikayesi var. Onu da orada anlatalım. Şimdi buradaki görüntünün tadını çıkaralım. Biz de yavaş yavaş o tarafa doğru yürüyelim. Bu şehir Berthold isimli bir dük tarafından kurulmuş ve Berthold bu şehir kurulduğu zamanlarda bu bölgelerde bir ava çıkmış ve demiş ki avda ilk karşılaşacağım hayvanın ismini bu şehre vereceğim. Bir ayıyla karşılaşıyor Berthold. Bu yüzden de Almanca e, ayı anlamına gelen Bar ismini veriyor bu şehre. Yavaş yavaş e, o tabi Bern ismine dönüşmüş ve ismin halk arasında buradan geldiği anlatılıyor. E, ayı o dönemden itibaren şehirde hep var olmuş, fiziksel olarak da var olmuş. Şehrin ambleminde, bayrağındaki simgesinde de var olmuş. Yani bu şehrin bayrağında bir ayı amblemi yer alıyor. Yıllar boyunca farklı şekillerde ayıları bu şehirde tutmuşlar. Önceden ayı çukurları varmış mesela. Ayıları çukurlarda tutuyorlarmış, orada besliyorlarmış vesaire. Şimdi de bir park yapmışlar. Aare Nehri'nin kenarında, o az önceki manzara noktasının yanında ayıları bu parkta tutuyorlar. Burada ayıları izleyebiliyorsunuz. Yani burada kendi hayatlarını sürdürüyorlar. Yani kötü bir gelenek olduğunu düşünüyoruz. İnsan merak da ediyor. Çünkü hiç ayı görmedik mesela. Hani görmek de istiyoruz ama muhtemelen ayı bizi görünce çok rahatsız oluyor. Mesela bir tanesi çıktı az önce. Ee, insanlar sonra toplandı.
Başka yerden geri dönecekti. İnsanları gördü, sonra başka bir tarafa doğru döndü. Yani gerçekten gerek var mı? Gerek yok. Onlar da kendi doğal ortamında kesinlikle yaşamalı ya da doğal ortamında yaşamaları için desteklenmeli. Mesela burada ayıları tanıtan şeyler de koymuşlar, yazılar da. İşte diyor ki bu ayı ismi bu, ailesi bu vesaire. Oraya yazmışlar işte annesi babası burada bir ayıyla beraber ama kız kardeşi Bulgaristan'da diyorlar. Yani böyle şey gibi insanoğlu onların ailesini ele geçirmiş. Bazılarını burada tutuyor, bazılarını Bulgaristan'da tutuyor. Gerçekten keşke böyle olmasa.
Ayı Parkı'nın oradan biraz yukarıya doğru Rosengarten diye bir bahçeye çıktık. Aslında bahçe diyorum ama burası kocaman bir park. Yukarıda da aynı zamanda çok güzel bir manzara noktası var burada. Bu manzara noktasından şehri çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Bizim şimdiye kadar gezdiğimiz yerlerde şehrin en güzel göründüğü nokta bence burası. Ama buradan da nehri çok kısıtlı görüntülerle görüyorsunuz. Şehri görmek, izlemek isterseniz buraya kesinlikle gelin. Aynı zamanda burada tam manzara noktasının arkasında çok tatlı güzel bir restoran da var. Bizim çok hoşumuza gitti. İnsanlar böyle tam akşamüstü buraya gelmişler, içkilerini almışlar, böyle güneşi batırıyorlar. Aynı zamanda yemek de yiyebiliyorsunuz burada ama güzel bir masa için önden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Hani hafta sonu falan tabii kalabalık olduğu için yerde bulamama ihtimaliniz var. Biz buranın lokasyonunu gerçekten çok beğendik. Şu anda burası aşırı kalabalık, çok fazla insan var etrafımızda. Size de kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Bern aynı zamanda Toblerone'un da icat edildiği şehir. O çikolata bu şehirde bulunmuş. Hepimiz artık öğrendik sosyal medyadan. Matterhorn Dağı var o çikolatanın üstünde. Ama o dağın arasında gizlenmiş bir ayı sembolü, ayı simgesi de var. Onu mesela ben bu şehri araştırırken öğrendim. Bern'in simgesi, sembolü ayı olduğu için o çikolatanın o ambleminin arasına da o ayı sembolünü koymuşlar. Bugün size Bern'i gezdirdik. Biz şehri çok beğendik. Şehir çok düzenli. Yeşillik arıyorsanız yeşillik bulabiliyorsunuz bol bol. Gerçekten böyle her şey var gibi ve küçük bir şehir, her yere kolayca ulaşabiliyorsunuz. Şehir merkezine varınca bugün gittiğimiz her yere yürüyerek bir günde rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Siz de buraları gezebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bizi desteklemek için yorum yapmayı unutmayın. Bir de YouTube'da yeni hype özelliği çıktı. O hype tuşuna basarak Videoyu böyle daha yüksek görünürlüklere ulaştırabiliyorsunuz. Belli bir puan topluyor video sizin o hype'larınız sayesinde. Bir listeye girerse de YouTube onu daha çok öneriyor. O yüzden bizim videomuzu hype'larsanız aynı zamanda da çok seviniriz. Bir sonraki videoda İsviçre'nin en büyük kenti Zürih'te olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Zürih'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.